Yani risk almadan başarıya ulaşamayız deme. O risk almak için de cesaret gerekiyor ama yolun sonundaki ya olmazsa düşüncesi vazgeçiriyor insanı. Bu duygu nasıl yenilir ki yazmış. Yolda sürekli manevra yapma yeteneğinizin de olması gerekiyor. Eğer denemezsen olmayacağı zaten garanti. Hayatta risk almaktan daha kötü olan şey risk almamak. Evet, şimdi bugün neyden bahsedeceğiz? Bu girişimle alakalı mevzularda bir genç olarak, yaşlı olarak fark etmez. Yani herhangi bir sektörde bir iş yapmak istediğinizde, demin de bir tane mesaj geldi. Bir hanım kardeşimiz demiş ki yani risk almadan başarıya ulaşamayız değil mi? O risk almak için de cesaret gerekiyor ama yolun sonundaki ya olmazsa düşüncesi vazgeçiriyor insanı. Bu duygu nasıl yenilir ki yazmış. Ben de cevap olarak dedim ki eğer denemezsen olmayacağı zaten garanti. Risk almıyorsun, tamam, denemezsen kesin olmayacak. Aslında olma ihtimali için çabalamış oluyorsun. Yani risk almamandan daha büyük bir risk yok dedim. Şimdi hayatta risk almaktan daha kötü olan şey risk almamak. Mevzu risk aldım, süper oldu, uçtuk kaçtık, süperiz falan değil. Abi şöyle bir mevzu var bir kere. Şimdi sen istediğin riski al. Yani örnek veriyorum şimdi mesela ne var? Tam pandemi döneminde araba fiyatları çok hızlı bir şekilde mesela uçtu, fırladı ev fiyatları falan. Orada hiç ticareti bilmeyen bir abimiz bile bir şekilde sürece adapte olup hemen araba alıp satmaya falan başladı. Çünkü zaten sekiz yüz bin liralık arabayı sekiz yüz yirmiye bile alsa iki hafta sonra satayım derken falan filan o süreç geçerken birden dokuz yüz oluyordu. O da para kazandım zannediyordu. Tabii bu işi çok suistimal edenler de oldu o dönem ama aslında sonuç olarak mevzu şu. Orada da bir risk alındı. Maksimum ama olan parasını korudu gibi bir duruma geldi. Şimdi risk aldı, uçtu kaçtı vesaire şu bu değil. Ondan sonra o dönem bittikten sonra ne oldu? Oturdular yerine. Çünkü bu insanlar aslında ticareti, riskle yaşamayı bilmiyordu. Ve o dönemi tamam kullanmaya çalıştılar ve ondan sonra oturdular yerine. Onlara böyle fırsatçılar dediğimiz nokta var ya, işte o mal stoklayan, böyle süreçleri maksimum verimle geçirmeye çalışan, aslında halka bir şekilde belki niyetleri olmasa bile zarar veren, kendi cebini düşünen sadece bir kitle var. Yani mevzu bu insanların yaptığı da risk almak. Veya işte ne bileyim risk almak, işte uçurumdan atlamak da bir risk almak. Hatta büyük bir risk. Alıyorsun, ölüm garantili falan. Yani büyük ihtimalle Allah bilir. Şimdi mevzu demek ki neymiş? Risk almak değil. Anladın mı? Risk almaksa oradan atla, buradan zıpla, kafana göre riskler al, binanın beşinci katına aşağı atla, daha fazla para. Böyle bir şey yok. Yani parayla risk almak tamamen doğru orantılı değil. Risk aldıkça daha fazla para kazanırım. Risk aldıkça daha başarılı olurum. Böyle bir şey söz konusu değil. Riskle hesaplanabilir, tolere edilebilir riskle bir strateji oluşturup o stratejiye riayet ederek ve aynı zamanda da o riskle yaşamayı kabul ederek. Yani sabah uyandığınızda da bir risk var, akşam da bir risk var. Çünkü neden? Ticaret hayatının içindesiniz. Türkiye'desiniz. Her an her şey olabilir. Coğrafi konumumuzdan dolayı, jeopolitik konumumuzdan dolayı. Daha da yani başka ülkelerde olmayan şeyler de olabilir. Yani Almanya'da belki bir oradaki vatandaş bir iş kurarken beş sene sonrasını görerek iş kurabiliyor.
Ama burada yaptığınız bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık planların hepsi geçersiz kalabilir. Burada da ne devreye giriyor? Sürece alışan kazanır. Ne kadar hızlı adapte olursan. Yani güç filan mevzu değil. Bugünün en güçlüsü yarının en güçsüzü olabilir. O yüzden bu süreçlerde mutlaka ama mutlaka yolda sürekli manevra yapma yeteneğinizin de olması gerekiyor. Yani herhangi bir karşınıza çıkan sıkıntıda, sorunda, belada vesaire vesaire. Buralarda ne yapacağınızı bilmiş olmanız gerekiyor. Artık bu refleks haline gelmiş olması gerekiyor ki hiç beklemediğiniz, hesaplayamadığınız bir sürü şey olabilir. Buralarda da düzgün bir şekilde ilerlemek gerekiyor. Ama tabii yine de bu şu anlama mı geliyor? Biz o zaman plan yapmayalım. Zaten ne olacağı belli. Kervan yolda düzülür. Basalım gidelim ondan sonra bakarız mı? Hayır, tabii ki o da değil. Yine biz planımızı yapacağız ama esnek bir plan yapacağız. Yani mesela iki bin yirmi yedi yılında işte benim şirketimin cirosu şu olacak, şu inşaatları bitirmiş olacağım, şunu şöyle yapacağım, buradan da şu kadar para kazanacağım, bu kazandığım parayla gideceğim, şu arsayı alacağım. Ondan sonra da işte personel sayımızı da şu kadar arttıracağız, şöyle şöyle yapacağız, böyle böyle yapacağız. Mesela bu aşırı detaylı ve büyük ihtimalle tutturulamayacak bir plan. Şu anlamda. Mesela ben bakıyorum iki sene önce bu zamanla alakalı yaptığım planlara spesifik olarak özellikle yazdığım bazı şeylerin yakınına geçmişim. Çok daha ilerisine gittiğim de var. Çok daha gerisinde kaldığım da var. Çünkü neden? Süreç içerisinde aslında sağ sol yaparak ilerlediğim bir şey, gittiğim bir şey. Yani o yüzden sadece günlük, anlık düşünüp bu tarihten itibaren iki bin yirmi yediye bakıp karar vermemek gerekiyor. iki bin yirmi yedide bambaşka bir dünya olabilir. iki bin otuz beşte de bambaşka bir dünya olabilir. Yani şu anda mesela benim işte babamla dedem arasında, yani babamla babamın babası arasındaki nesil farkı çok fazla yok. Yani babam da teknolojisiz bir hayatta büyüdü, kırk yaşına geldi. Dedem de aynı şekilde geldi. Aralarında çok ufak farklar var. İşte benim zamanımda gaz lambası vardı, sende işte elektrik vardı gibi çok ufak farklar var. Yani hayatı bütünüyle tamamen çok bambaşka bir boyuta taşıyacak çok büyük farklar yok yetişme çağında. Ama şu anda on beş yaşında bir çocukla, mesela benim kardeşim var on üç yaşında, babam elli bir yaşında, İkisinin arasında en az seksen yıl mesafe var, yüz yıl mesafe var. Onun babamların dönemine göre kıyaslayacak olursak. Çünkü her şey çok fazla hızlı ilerliyor, çok fazla gelişiyor. Yani böyle bir süreçte kesinlikle beş sene sonrasını çok berrak bir şekilde göremeyebiliriz. O yüzden biz yine rotayı çizeceğiz. Hedef belli, ne yapacağımız belli ve bu hedef sadece maddi bir hedef olmaması gerekiyor. Sürekli motive bir şekilde ilerlemeniz için, en sıkıntılı zamanınızda da kalkıp sabah işe gidecek enerjiyi kendinizde bulması için maddi olmaması gerekiyor. Veya maddi olduğunda şöyle bir sıkıntı da olabilir. Hangi siyasi görüşte, hangi dini görüşte olursanız olun manevi bir hedef koymak gerekiyor. Daha böyle ölümsüz bir hedef koymak gerekiyor diye düşünüyorum. Ve mutlaka ama mutlaka o risk aldım bitti, ben kazanıyorum, acayip riskler alıyorum falan filan. Hani çünkü mesela soruyorsun, adama diyorsun ki nasıl başardın kardeşim, biz hiç kimsenin cesaret edemeyeceği zaman da acayip riskler aldık. Şimdi o bile farkında değil, aslında aldığı risklerin hepsi bir şekilde tolere edebileceği riskler ki başarmış gelmiş. Ama sadece risk almak değil mevzu. Bu riskle birlikte sabah akşam yaşamak, kafayı bozmak, kafayı kırmak, gece rüyalarında bile yapacağın şeyi görmek bence risk.
Şu an mesela Hasan amcanın yanına gidiyoruz. Her gece rüyasında ya tarla suluyor, ya tarla biçiyor, ya ekin ekiyor. Yani adam bu konuyla alakalı kafayı tamamen odaklamış, tamamen fokus o yönde ilerliyor. Şimdi bu olmadığında başarı da gelmiyor. Gemileri yakacaksın, kafayı kıracaksın. Yani bu başarmak vesaire falan filan. Selçuk Bayraktar'a da sorduklarında ne diyor? Başarı nedir? Allah'ın rızasını kazanmaktır. Gerçekten öyle. Tek başarı Allah'a aittir diye düşünüyorum. Ne olur mesela sınavdan yüz mü aldınız? Bir liseli kardeşimiz mesela sınavdan yüz mü aldı? İşte A A mı aldı? A B mi aldı? O an böyle gaza gelmesin abi, anladın mı? Veya işte tamam ben yaptım dediği an, oraya rehavete kapıldığı an hikaye tersine gitmeye başlıyor. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Ben ben dememek gerekiyor. Azaltmak gerekiyor benleri birazcık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize büyük bir motivasyon sağlayacak bu yolculukta. Yorumlarda da mesela sorunuz varsa sorabilirsiniz. Onunla alakalı da makulse eğer video çekeriz. Elimizden gelen bir şey varsa yaparız. Instagram'dan yazabilirsiniz. Konuralp Yılmaz yazdığınızda orada çıkar büyük ihtimalle profilimiz. Oradan yazabilirsiniz aklınıza takılan bir soru varsa. Herkesin bu topluma, bu millete karşı sorumluluğu var. Elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.